Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte bisikletimin videosunu çekeceğim. Şöyle bir bisiklet. Bunu bana babam almıştı. Şöyle ayaklığı da var. Vitesi de var. 6 vites. Ben çok seviyorum. Çok güzel. Şimdi sizinle birlikte sürelim. Evet. Sürelim. Burada arabaya geçelim. Şimdi bisikleti tek elimle sürüyorum. Şöyle. Her iki elimde bırakmıştım. Ben çok seviyorum. Sürmesi de gayet güzel. Hiç yorucu değil. Şöyle vites atalım. Attım. Tek elle sürüyorum. Ama böyle sürmesi de biraz zor. Elimde telefon var. O yüzden şöyle her iki elimde bıraktım. Şuradan bir döneceğiz. Şöyle. Şuradan hemen dönelim. Evet. Çok rahat ya. Ben çok seviyorum. Araba geliyor. Evet, şöyle. Ben çok seviyorum. Şöyle ha.